Seni çok özledim. Yarın sabah kahvaltı edelim mi beraber? Allah'ım sana şükürler olsun.
İdil neyin var? İyi misin?
Çok iyiyim şimdi. Dün beni çok korkuttun ama.
Tamam, bir şeyim yok. Geçti her şey. Bak buradayım işte.
Dün seni televizyonda kafanda kocaman bir tabancayla görünce aklımı yiyordum az kalsın.
O sadece kötü bir rastlantıydı aşkım. Yoldan geçen serserinin teki geldi benim arabama atladı.
Olsun. Ben yine de sevdiğim adamı o halde görünce fena oldum.
Sevdiğin adamı?
Evet, sevmeyeyim mi yani?
Sev. Çok sev hem de. Her şey dünde kaldı. Biz bugün ve yarınla ilgilenelim artık.
Sabahtan akşama kadar bütün kanallarda sen vardın. Artık ünlü bir nişanlım var. Bütün kızlar peşinden koşacaklar. Bir de şimdi onlarla uğraşacağım.
Sen az önce ne dedin?
Bir de peşinden koşan kızlarla uğraşacağım dedim.
Yok yok, ondan önce.
Sabahtan akşama kadar bütün kanallarda sen vardın dedim.
Yok, çok gittin geriye. Bir sonrasına gel.
Benim bir nişanlım var dedim.
Senin bir nişanlın var.
Evet.
Ben tanıyor muyum kendisini?
Olabilir.
İdil, yani sen o zaman teklifimi...
Evet. Kabul ediyorum. Seninle evlenirim.
Sana söz veriyorum aşkım. Yaşadığın sürece tek bir gün bile bana evet dediğine pişman olmayacaksın.
Burada iki tane kamera var abi. İki kamera da karşıda. Büyük ihtimalle bir tane de podyumun üstüne koyacaklar.
Ben nereye oturuyorum peki?
Ah, tam şuraya abi. Burası kameralar için kör nokta oluyor.
Biz de seninle birlikte mi gireceğiz içeri abi?
Hayır. Siz arka kapıdan gireceksiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz defile için gelen sağlık ekipleriyiz de. Kimlik görebilir miyim?
Ha.
Kimlik bir saniye vereyim. Al sana kimlik. <laughs> Beyler siz gidin. Ben kameraları halledip geliyorum. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Defilede çok değerli mücevherler sergilenecek. Adamlar büyük ihtimalle her mücevherin başına bir koruma dikecekler. Bu nedenle işimiz çok zor beyler.
Olsun abi. Biz zaten zoru severiz değil mi? <laughs>
Değerli misafirlerimiz, defilemiz başlamak üzeredir. Basın mensubu arkadaşlar lütfen yerlerine.
Hay Allah.
Lütfen burayı boşaltın. Hadi.
Abi, hadi sen Thomas Crown formatında girdin içeriye. Peki biz ne tür bir şekil vereceğiz kendimize?
Evet abi. Bizim rolümüz ne olacak?
Sizin için süper rollerim var kafamda. Boncuk korumalardan birinin yerine geçecek. Mülayim garsonlardan birini halleder.
Eyvallah.
Aslında biz de içeri koruma olarak sızabilirsek iyi olur abi.
Evet abi. Mücevherlere en yakın olabileceğimiz şekil o bence.
Hayır abicim. Siz mücevherlere değil, kızlara yakın olacaksınız.
Kızlara derken abi?
Kim hangi mücevheri takacak belli mi?
Tada! Tut bakayım şunu. Ver onu. Ver ben takarım. Aman. Yedik sanki mücevherlerinizi. Bende bir tek taş var. Bu yumruğum kadar. Oysa senden hoşlanmıştım.
Ya bir şey soracağım. Onlar kaç krat?
Bayanlar gelsin, bayanlara takacağız.
Bize takmayacaksınız yani. Öyle mi? Peki.
Çocuklar dur. Aman canım, merdivenden düşeceksin. Dur şimdi. Dur bir saat çekilin şöyle. Türk kadınları nasıl geliyor efendim? Sor. Sor ne diyorsun?
Türkiye'ye yerleşmeyi düşünüyor musunuz acaba? Bu soruya cevap verebilir misiniz?
Gelmeyeceğim Türkiye'ye. Hayır. Hayır canım gelmeyeceğim.
Birkaç soruya cevap alacağım.
Geç İbrahim, geç.
Rahat mısınız?
Evet, teşekkürler.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Sıcak burası, sıcak.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var.
Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta DJ. Sahnede büyülerim tam 1,5 saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. %100 gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşlukta dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk? Ayrılmış birbirinden millet, hep uzak blok blok. Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep tok. Yeni moda Glock, bizde ise barış tok. Yanlış söyler horoskop ve vakitsiz ötmüş horoz. Festivaller özgürlük barış demekti, ne oldu? İnsanoğlu İstanbul'da bu kuralı bozdu. Neyse bizim işimiz çok, dinlemek ve eğlenmek. Dinletmek ve eylemek gerek, beklerler çünkü bizde. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Uzaklaştıkça uzaklaşır insanlar, yabancılaştı. Ortamlar yabanileşti, kelamlar acayipleşti. Saygıysa çölde bir yerde, her dilde bir aşk şarkısı. Kör düğümle düğümlenen yollarda arkadaşlıklar. Eğlenmek de şart biraz, kafa dağılmadan oynanmaz. Her gün bayram olmaz ancak arada bir coşmak farz. Kuruntulardan kurtulmak, kırıntılarla kalmamak. Yosun tutan bir kimse değildi, ışığı parlayan olmak. Sen sıkma canını, ben buradayım her daim. Coşturmak için hazır gönüllerde yer varsa. Geldiğim yerdeyim, elimde kağıt kalemim, elimde açık kartlarım ve elimdeki mikrofonla. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var.
Geliyor.
Yavaş kardeşim.
Abi! Abi dur! Abi bir dakika dur açıklayayım. Dur bir dakika! Abi dur bir açıklayayım.
Sen şaka mısın lan?
Bir dakika. Lütfen açıklamama izin ver.
Bir dakika mı?
O kadar ömrün kaldığını sanmıyorum.
Ya abi. Vallahi bu tüp bebek olayı senin sandığından daha pahalı bir olay. Ne yapayım? Ben de ek iş olarak böyle moda sektörüne girdim. Bütün istediğimiz bebekti be abi.
Kız mı erkek mi istiyorsun?
Kız abi. Saçları bana, gözleri karıma benzesin istiyorum.
Ulan hani gözleri sana, saçları karına benzeyecekti?
Öyle mi demiştim?
Hı hı. O alçak doktor paranızı değil bebeğinizi aldı değil mi?
Evet abi. Abi sen hatırlıyorsun işte her şeyi. Niye bana anlattırıyorsun ki bir daha?
Ulan oğlum benim sana verdiğim bileti 20 milyon çıkmıştı.
Aa, ciddi mi söylüyorsun? E abi ben onu amorti diye değiştirdim ya.
Oğlum sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Maraz Ali değil mi?
Lan ben bu işe daha önce niye uyanamadım arkadaş ya? Allah vere de kaçmamış olsalar.
Kaçmamışlardır başkomiserim. Merak etmeyin, mutlaka yakalarız onları.
Ne dert edeceğim ben artık takmam, o düşünsün yani.
Benim bir tuvaletim geldi şekerim.
Vallahi benim de.
E gel o zaman hadi.
Koş gidelim. Kızlar. Kızlar tuvaleti nerede?
Sol tarafta.
Sol tarafta. Tamam. Sen ne yakışıklı çocuksun.
Bak. Ben az önce telefonumla çektiğim resmini kendi adresime mail attım. Yani eğer bana bir şey olursa polislerin ilk bakacakları yer benim evdeki bilgisayar olacak. Ondan sonra bir bakacaklar. Oto yıkamacı Maraz Ali kılık değiştirmiş. Kendine böyle bir kont şekli vermiş. Bir mücevher defilesinde kız kesiyor. Ve sonra haberlere bakacaklar. <laughs> Aynı mücevher defilesi soyulmuş. Sanırım bu senin için hiç hoş bir durum olmaz.
Oğlum, sen beni nereden tanıyorsun?
E sonuçta biz meslektaşız. İnsanın aynı sektördeki rakiplerini tanıması önemli.
Meslektaş?
Kimse kıpırdamasın! Lan! Sesinizi çıkarmayın! Geç şuraya! Kıpırdama lan, doldur şunları! Doldur çabuk! Acele et!
Sakın yanlış bir hareket yapmaya kalkışmayın.
Hadi! Doldur çabuk! Sen de doldur! Hadi doldur şunları! Doldur! Çıkar lan şunları!
Sakın yanlış bir şey yapmaya kalkışmayın.
Acele et lan biraz, acele et!
Hadi doldur.
Çabuk! Hadi! Hadi lan, hadi sallanma hadi! Hadi geç şöyle çabuk! Çıkar şunları!
Sen de, sen de.
Onları da koy lan!
Acele et.
Kimse kıpırdamasın!
Seni mi bekleyeceğiz?
Çekil lan, çekil! Yere düşürmeyin lan! Çabuk! Hadi hadi hadi! Versene şunları!
Geç şöyle geç.
Çekil lan şuradan, çekil!
Geç geç.
Sakın yanlış bir hareket yapmayın! Kimse peşimizden gelmiyor. Beynini dağıtırım. Tamam mı? Hadi hadi yürüyün, hadi yürüyün çabuk çabuk çabuk, acele et biraz.
Hareket yapmayın. Peşinizden geleni vururum.
Hadi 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 hadi. Hadi koş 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 hadi.
Kimse bile koşsun. Hadi.
Ben de senin gibi bir organize suç çetesi lideriyim Maraz Ali. Ben aslında yalnız çalışıyorum. Tek kişilik bir çeteyim yani. E böyle olunca çetede reis de ben oluyorum.
Çocuklar, kontrollü. Benden emir almadan kimse hareket etmeyecek. İçerideki vatandaşın zarar görmesini istemiyoruz. O yüzden çok daha dikkatli olacaksınız. Hadi Allah kolaylık versin.
Anlaşıldı başkomiserim.
Piyango işi ilk benim fikrimdi. 2 yıl çalıştım ben o top değiştirme işi üstüne. Ama siz benden önce davrandınız. Tek başına zor oluyor tabii bu işler. Siz 5 kişisiniz.
Çabuk o bileti bana ver.
Vermem.
O zaman dua etmeye başlasan iyi olur.
Aslında birlikte çalışabiliriz biliyor musun? Sendeki bu güçle bendeki zeka, eğer ikisini birleştirirsek süper işlere imza atabiliriz.
Defile hangi salonda?
Büyük salonda.
Ha, ortalık karıştı. Çocuklar siz burayı kontrol altında tutuyorsunuz. Öbür ekip benimle geliyor. Haydi.
Şuraya baksana. Yine aynı şeyi düşünmüşüz. Aynı yeri soymaya gelmişiz.
Ulan o bana verdiğin karttaki adam kimdi? Haybeye mi dövdüm ben onu?
Öküz mü? <laughs> O harbiden öküz abi. Çok pis işler yapıyor. Eğer dövdüysen eline sağlık. Ben tek başıma nasıl döveyim? Bu arada o işi de size plase etmiş olduk. Fena mı?
Abi, polisler geliyor. Hemen çıkmamız lazım. Acele et.
Evet. Ne diyorsun?
Haydi biraz daha, biraz daha hızlı olun. Hadi bastırın.
Ya burada lak laka devam edip polislere enseleneceğiz ve hapishanede koğuş arkadaşı olacağız. Ya da burada vedalaşıp bir daha kader yollarımızı kesiştirene kadar görüşmeyeceğiz.